Nasıl?
Hayırlı olsun inşallah.
Katkı veren, emek veren,
Öncelikle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla tüm meslektaşlarımın Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Bu özel günde iki sevinci bir arada yaşıyoruz. Hem Midyat Turabdin Gazeteciler Derneği'nin açılışını yaptık, hem Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Midyat'ın ilk Gazeteciler Derneği kurmanın heyecanı içerisindeyiz. İnşallah memleketimize hayırlı uğurlu olur. Güzel projelerde yer alır. Ayrıca toplantımıza katılan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun inşallah.
Bıraksam olur mu? Diğer kelime şimdi. Hemen size dönecek hocam. Görüşürüz hocam.
Geldiniz. Hoş bulduk. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Bu güzel duygu ve düşünceleriniz için biz de size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İnşallah güzel projelerde Midyat için, Mardin'imiz için, ülkemiz için derneğimiz güzel projelerde yer alır.
Ediyor, sizleri Allah'a emanet ediyor. Benden bir isteğiniz varsa da e, bizim makamımızın telefonu da orada, benim telefonum da orada. Ne zaman ararsanız biz de buradayız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ince düşünceleriniz için.
Sağ ol, eyvallah.
Allah eksikliğinizi göstermesin.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Öncelikle tüm gazeteci meslektaşlarımızın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Şu an hep beraber tarihi bir ana tanıklık ediyor ve tarihi bir anı yaşıyoruz. Gazeteci ve yazarlarımızın bir araya geleceği Midyat'ın ilk Gazeteciler ve Yazarlar Derneği olan Midyat Turabdin Gazeteciler ve Yazarlar Derneği'nin kuruluşunu bugün gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Böylesine anlamlı bir günde Midyat Turabdin Gazeteciler ve Yazarlar Derneğimizin faaliyete girmesinden ve on Ocak Çalışanlar Gazete, Çalışan Gazeteciler Günü olmasından dolayı iki sevinci bir arada yaşamanın mutluluğu içerisindeyiz. Derneğimiz gazetecilik ve yazarlık mesleğine olan ilginin artması için gazetecilik ve yazarlık mesleği dallarında kurs ve eğitimler vererek gazeteci ve yazarların yetiştirileceği bir eğitim yuvası görevini de ifa edecektir. Derneğimiz yıllardır il olma mücadelesini veren Midyat'ımızın il olabilmesi için bir misyon üstlenerek Midyat İl Olsun platformu kurduğunu ve bu konuda öncülük edeceğini, bununla ilgili projeler, girişimler ve çalışmalar yürüteceğini buradan kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Bu konuda tüm sivil toplum kuruluşlarını, siyasi partileri, Midyat sevdalarını ve Midyat halkını Midyat Turabdin Gazeteciler ve Yazarlar Derneği'nin yanında Midyat İl Olsun platformu etrafında bir araya gelmeye davet ediyoruz.
Ayrıca derneğimizin tüzüğünün hazırlanmasında sunmuş olduğu değerli katkılarından dolayı Sivil Toplumla İlişkiler Şefi Rıdvan Arslan Bey dernek üyelerimiz adına teşekkür ediyoruz. Kuruluş amacına uygun olarak memleket ve insanlarımız için güzel ve verimli sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde yer alacak ve öncülük edecek olan Midyat Turabdin Gazeteciler ve Yazarlar Derneğimizin Midyat'ımıza, Mardin'imize ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Hayırlı.